Söylediğimiz gibi bütün dinleri tasavvuf doğurmuştur. Hangi tasavvuf? Bunlara göre kadim olan tasavvuf. Kadim tasavvuf. Ya işte bunların bir Müslüman tarifi var arkadaşlar. Yani mesela işte kendisiyle, çevresiyle barışık, kavga etmeyen, hak yemeyen, sürekli bunu nazara verirler. Hak hukuk yemeyen. Arkadaşlar genelde bunu kimlerin diline doladığını biliyorsunuz değil mi? Dini ve insanlığı başkasının hakkını yememek olarak biliyor bunlar. Başka hiçbir şey bilmiyorlar hak adına. Bunların mümin tarifine bakın. Bir de gidin Müminun suresine bakın. Bakara suresinin başındaki ayetlere bakın ve müminleri tarif eden ayetlere bakın. Allah öyle mi tarif ediyor? Ya Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiğinden tarif etsenize mümini. Niye kendi kafanızdan atıyorsunuz? İslamiyet'le falan bir alakası yok bunların. İslamiyet'ten bahsediyorlar. İslamiyet'ten haberleri yok. Alakaları yok, bağlantıları da yok. Işık çok düşük olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın, ışık çok düşük olmuş galiba. Ya da neyse, yani çok önemsemiyorum ama. Ya mesela işte bu diyorum ya, bunlarda bir dekonstru- dekonstrüksiyon hastalığı var diye. Yani kelimeleri köklerine, hecelerine bölmek. Mesela işte salat için e, namaz olarak görmüyorlar. Secdesiyle, rükûsuyla, kıyamıyla namaz olarak görmüyorlar. Yahu Allah'a en yakın melekler, mukarreb melekler. Onların bir kısmı secdededir, bir kısmı rükûdadır, bir kısmı kıyamdadır. Açık söylüyor Cenab-ı Hak. Diyorlar ki bunlar işte secdeyi söyledik. O zaman o melekler şey mi yapıyor? Birbirlerinin bilgisine mi tapıyorlar? Melek deyince bunlar zaten meleği sadece kuvvet zannediyorlar. Cebrail aleyhisselam için de diyorlar ki Cebrail bir kuvvettir diyor. Mesela yer çekimi diyor. Seni çekiyor çünkü zorla işte orada cebir var. Cebrail o seni çeken. Yani bizi yere çeken Cebrail'miş arkadaşlar. Salat için namaz değildir diyorlar. Başkasına iyilik yapmaktır olarak anlatıyorlar. E şimdi mukarreb melekler yani arşın Arştaki melekler secde ediyorlar, ibadet ediyorlar. Şey birbirlerine iyilik mi yapıyorlar, alınlarını yere mi koyuyorlar? Biz şimdi bunları söyleyince onlar eğer denk gelirlerse onlar yani kara cahil olarak görecekler. Siz bunları ifade ederseniz de arkadaşlar. Yani bunda farkındalık açılmamış, vakti zamanı gelince açılacaktır. Bir hikmet deryasındalar. Hayır be evladım, şeytan seni bir hülyaya daldırmış, farkında değilsin, uyanamıyorsun. Şekli ibadetleri reddedemezsin, dini anlamamışsın, sen din yolunda değilsin. İslam'ın kalp hayatı senin anlattığından da yüce, daha da yüksekte ve dahi Hristiyanlarınki dahi daha yukarıda. Din yücedir arkadaşlar. Böyle kadim öğretilere falan bilmem ne böyle şeylere bakmayın siz, hikaye. Müslümanlara gerici diyorlar. bin dört yüz sene önceden taptaze gelmiş bilgiler. Hristiyanlara da diyelim ki yani onlara da öyle diyorlar. Gerici diyorlar, yobaz diyorlar. iki bin sene. Tarih veriyorum. Bir şeye çekin, dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne diyorlar? O dine saldıranlar da bunlar da. Neospiritüalist Müslümanlar. Ne diyorlar? Gerici diyorlar bize. Gerici diyorlar size. İnanan insanlara gerici diyorlar. Neden? Çünkü bin beş yüz sene önceden sen takip ediyorsun. Hristiyan da iki bin sene önceden takip ediyor diyor. E sen ta mitolojiye gidiyorsun. Ebesinin nikahına gidiyorsun kardeşim. beş bin yıl önceye, elli bin yıl önceye, yüz bin yıl önceye gidiyorsun ya. Ta o zamanlardaki kavimlerden bahsediyorsun ve ilericisin. Geleceği görür gibi. Ne gerisi?
Şey, ne geleceği? Kaç milyonlarca yıl gerilere gidiyorsun, evrimden bahsediyorsun, acayip acayip şeylerden bahsediyorsun. Aslı astarı da yok bunların. Bilimi ilahlaştırıyorlar. Ellerinde patlıyor her seferinde. Ayetler karşısında yıkılıp gidiyorlar. Gerçek bu. E, kabul etmezlerse etmesinler. Boş verin ya. Her koyun burada kendi bacağından asılır. Burada her koyun kendi bacağından asılır. Bu noktada yani. Bakın <laughs> ya öyle bir bakın dedikleri ilginç şeylerden biri. İnsan diyorlar bilgileri içselleştirmişse bir insan bilgileri içselleştirmişse ibadetleri yapmasa da kendisi artık İslam olmuştur. İslam'dır. Gerçek bir Müslümandır. Batıni bunlar diyorum ya size. Bunlar kadim öğretilere giderler. Bakın Karmati videosuna dönüp bakın ya vaktiniz varsa. Karmatilerle ilgili anlattım. Yine bahsettikleri, konuyu bahsettim mi biraz önce size hatırlayamadım bakayım. Şimdi diyorlar ki ibadet zevkle ve içinden gelerek yapılmalıdır. Savundukları bu. Yoksa o ibadet değildir, yapmayacağım. Olur mu öyle şey ya? Adamın canı sıkkındır. Ne demek yani zevk mi alacak her şeyden? Zevk alma yani al, zevk almıyorsan yapmayın diye bir ayet yok ki ortada. Zevk almadığınız e, namazı kılmayın. Zevk almadığınız orucu tutmayın. Ya nefis zaten bunları yapmak istemez ki. Mesele bunların üzerine gitmek. Siz de bahsediyorsunuz ya nefsiyenin diye. İşte biz de size bunu söylüyoruz. Namaza karşı siz nefsinizi yensenize. Niye kaçıyorsunuz bunlarda? Kamil insan diyorsun. Kamil insanı nazara veriyorsunuz. İnsan kamil olmalıdır. Bir insanın kamil insan olması demek, gerçekten kemalatı yakalayıp o kamil insan oluyorsa hakikatinde o insan zaten alnı yerdedir, yerde. Secdeyle geçer ömrü. Oruçla, ibadetle geçer. Kamil insan onları anlamıştır. Çünkü kişinin Allah'a gideceği yol en kestirme yollardan. En kestirmesini söylüyorum. Bakın size bir sır vereceğim bu konuyla ilgili. Hani şeytanla Cenab-ı Hak arasında karşılıklı geçen konuşmada şeytan ne diyordu? Yemin ediyordu. E, birçok konuda ediyor ve ettiği konulardan biri de diyor ki andolsun diyor onların diyor yoluna çıkacağım diyor. O yol ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar zırvalıyorlar. Ben size söyleyeyim ne olduğunu. Bakın her türlü her yerden saldıranların saldırdıkları nedir? Namazdır. Namaz arkadaşlar, namaz. Kişinin Allah'a en yakın olduğu an secde, namaz. Nefislerinizin en çok yapmak istemediği, kalbinizin çok sevdiği, duygularınızın çok hoşuna gittiği, manevi duygularınızı şiddetle, şevkle istediğiniz namaz ama bedeninizin bir türlü yapmak istemediği namaz. İşte budur. Şeytan bunun önüne çıkar. Dikkat edin. Her gün biz buna buna göre hayatımızı nizam ederiz değil mi? Müslümansak, Müslüman gibi yaşıyorsak, namazla yaşayabiliyorsak. Hangi namaz? Bildiğimiz namaz. Diyanetin kıldırdığı namaz. Namaz yani o şekil. Sevmeyebilirsin kardeşim. Namazı Diyanet yaratmadı. Allah emretti. Namazı bir cemaat çıkarmadı ortaya. Allah emretti. Siz de bunu inkar ediyorsunuz. Emeviler uydurmuş. Kim lan Emeviler? Kaç paralık adamlar Allah'ın azameti karşısında? Ulan çok ağır konuşacağım. Yemin ediyorum var ya zor tutuyorum. Bırakacağım bu videoları arkadaşlar. Siz yapın çocuklar, gençler siz yapın. Ekip kurun. Bütün bu çatlaklara karşı mülayemetle yapın. Benim gibi sert konuşmayın. Mülayemetle anlatmaya çalışın. Benim sesim çatlak çıkıyor. Biz Çok şeyleri kaybettik hayatta. Siz yapın, ekip kurun. Bakın bazı yorum yapan çocuklar olmuş orada. Dönemedim onlara, kusura bakmasınlar. Ekip kuruyoruz diyorlar. Kurun evladım. Vallahi kurun, yapın bunları. Yapın. Siz başaracaksınız bu işi. Ve yakin de elde edeceksiniz ve hakkal yakin imanı da elde edeceksiniz ve dahi rıza ilahi kazanacaksınız. İnşallah olacak bunlar. Her şeyi mahiyeti nefsi emriyesine uygun, ayan-ı sabitesine uygun öğrenmeye çalışın. Meselelere, konu ne olursa olsun temelinden inmeye çalışın. Çünkü meselelere, konulara temelinden inmezseniz mutlaka aldanırsınız. Şeytan gelir sokar çomağı aldatır. Ve birbirinizle geçinin. Birbirinizle ihtilafa düştüğünüz yerlerde o ihtilaflı konuları dahi alın. Ulan burada başka bir pencere var demek ki. Bu çocuk böyle söylüyor ama kalbiniz oynayabilir birbirinize karşı. Sürekli oynar. Şeytan birbirinize karşı kurcalayacak size. Ya dönün sahabe dönemine, Cemel vakası, Sıffin vakası falan. Sahabe birbirine girmiş. Ya biz çok üzülüyoruz bunlara ama yani öyle. Anladınız değil mi? Yapın bunu. beş on kişi olun, on beş kişi olun, otuz kişi olun, elli kişi olun. Kurun, gruplar, gruplar kurun. Gidin dernek kurun ya. Devletten belge alın, dev-, dernek kurun. Sen niye yapmıyorsun derseniz haklısınız. Yapmıyorum. Size havale ediyorum. Çünkü dinamiksiniz. Ben mal gibiyim ya. Ben taşıyamıyorum ki çocuklar. Yapamıyorum. Şimdi konuya dönelim. Bakın ya bunların şimdi <laughs> o diyorum ya, dansöz gibi kıvırıyorlar diyorum ya. Ya gerçekten hazırlanın, hani espri anlayışı yüksek olanlar gülecektir burada. İçinizde Hristiyan varsa o bile gülecektir yani meseleye. Diyorlar ki Hristiyanlıktaki üçlü birlik itikadı ile ilgili. Şimdi böyle bir soruyu cevaplarken bir insan ne kadar dansöz olabilir? Yani Hristiyanların dahi kabul etmeyeceği bir tarif yapıyorlar. Ne diyorlar? Yani bu kadar saptırılır bir konu. <laughs> Diyorlar ki bir söze dayanıyorlar. Yani dayandıkları anlayış şu. İşte iki kutup varsa, tamam mı? Fiziksel olarak açıklamaya çalışıyorlar. İki kutup varsa arkadan bunların arasındaki ilişkiyi sürdürecek, destekleyecek bir üçüncüye ihtiyaç vardır. Yani onların itikadıyla söyleyeyim Hristiyanlar. Yani ne diyorlar? Hazreti İsa Tanrı, Baba Tanrı. Arkadan kutsal ruh lazımmış onları iteklemeye. Ya bir kere oradaki kudretin en büyüğü Allah orada. Ya sen ya nasıl bir kandırma ve buna bunları dinleyen insanlar vay be falan ne kadar cahilmiş bu Hristiyanlar, anlamamış, Müslümanlar ne kadar salakmış falan. Ya böyle, inanın böyle bakıyorlar olaya. Ayetlerle ilgili ayetleri anlamamışlar falan diyorlar. Hayatında Kur'an'ı açıp bakmamış adamlar söylüyor. İnsanlar. Yazık birçok kadın da onların peşinden gidiyor. Üzülüyor insan. Yani bu iki kutup varsa arkadan bunların arkasındaki, yani bunları da neden? Aradaki ilişkiyi sürdürecek, destekleyecek bir üçüncüye ihtiyaç vardır. Ya sen nasıl bir kafasın? Bak üçlü birlik diyorlar, üçlü birlik. Bir görüyorlar aslında. Fakat onlardan bize göre alınmasın Hristiyanlar. Yani açık konuşalım, birbirimize şeffaf olacağız. Şeffaf olacağız ki bir arada yaşayalım. Kıvırmaya, dansözlüğe gerek yok. Bunlar gibi dansözlük yapmaya gerek yok. Diyor ki Hristiyanlar, üçlü birlik diyorlar. Bak bir. Aslında bir diyorlar. Bunların hepsi bir diyorlar. Ama üç, şek- üç şekilde kendini göstermiştir. Ya Ne diyeceksin ki bu adamlara şimdi burada? Ya bunlar böyle ipe sapa gelmez sözler arkadaşlar. Yani nasıl kıvırayım, yanıma nasıl adam çekeyim ve insanlar nasıl sempatik, şirin göreyim. Ya bu konulardan sempatiklik, şirinlik olmaz arkadaşlar. Olmaz yani, çocuklar olmaz böyle bir şey. Ya ilahi konuları anlatıyor sanki, yani zaten kendilerini peygamber olarak görüyorlar. Vahiy kesilmemiştir diyorlar. Ha onu da söyleyeyim. Vahiy kesilmemiştir diyorlar. Nebilik bitmemiştir diyorlar. Sapık lan bunlar. İlhamları vahiy olarak görüyorlar. İşte neymiş, risalet yönüyle bitmişti, işte nebilik yönüyle bitmemiş falan filan. Garip garip şeyler söylüyorlar. Yani bitti bitti. Bitti o iş. Öylesine bitti ki son ayet indiği zaman sahabe döneminde Efendimiz'e, son ayet Maide'de miydi arkadaşlar hatırlamıyorum. O ayet indiği zaman Yahudiler bunu duyduğu zaman Medine'de diyorlar ki eğer diyorlar, yani bugün sizin dininizi tamamladım ayet arkadaşlar. Eğer bu ayet bize inseydi diyor Yahudiler o devirde, biz o günü bayram ilan ederdik. Var mı fazla yoruma gerek? Şimdi bu üçlü birlikle ilgili bir de devam ederler. Şöyle bir <laughs> açıklama yapıyorlar. Bir de gidip bunu <laughs> İki kişinin üçüncüsü Allah'tır, üç kişinin dördüncüsü Allah'tır, beş, beşincisi, beş kişinin altıncısı Allah'tır ayeti vardır ya. Buna dayandırıyorlar ama o üç kişinin dördüncüsü Allah'tır, dört kişinin beşincisi Allah'tır diye devamını getirmiyorlar. Sadece orayı söylüyorlar. İki kişinin üçüncüsü Allah'tır. Yani işte üçlü birliği orada bir şekilde e, haklı çıkartıp aslında kadim öğretilere çekmek. Hristiyanı da tutup oraya çekmeye çalışıyor, Müslümanı da çekmeye çalışıyor. Ama dinle, dinin içindeki insan değil bunlar. Dindar gözüküyorlar.